Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce e, bayrak bilme yarışması çektik. O yüzden kafalarımız ıslak. Burada su var. E, kısacası bu videonun amacı e, kim milyoner olmak ister yapacağız. Elimde zarflar var. Bu zarflardaki soruları bu bakmadan bilmeye çalışacağız. Ben seni kaçırmadım bu arada. Haberin olsun. Söyle arkadaşlara.
Yok abi. Bu ne kaçıracak? Bu benim kuzenim ya.
Hiç konuşmuyor ondan diyebilirsiniz. Burada bakmadan gördüğünüz gibi zarflar.
Zaten bir şey görmedim. Bakmıyorum.
İşte ee, bilemezse kafasını daldıracağım.
Tamam.
Ee, biraz zor sorular.
Tamam.
Yani şimdi okuyorum.
Tamam.
Kendi dilini vücudu kadar uzatabilen hayvan hangisidir? A. Bukelemun, B. Kertenkele, C. Timsah.
Bu kelamım mı?
Doğru.
Uy çok iyi.
Ah.
Söylüyorum.
Bana cevabı gösterme.
Göstermedik ki. Hangisi ondan doksan altı kilometre hıza üç saniyede erişir? A. Çita, B. Köpek, C. Keçi.
Köpekle keçi ne alaka? En hızlı hayvan çita. Doğru mu?
Doğru ya.
Tamam. Bu kolaydı bu arada. Hmm, soruyu bir de cevabına baktın değil mi? Hadi.
Ha, evet. Tamam hadi bak.
Hadi.
Söyle bak.
Erkek bir zürafanın boyu kaç metredir? A. dokuz nokta beş metre, B. üç nokta sekiz metre, C. beş nokta beş metre.
üç nokta sekiz metre.
Yanlış.
Aga be. Oğlum bu olacak.
Yani bakmadan al şunu. Ee, arkadaşlar kaçırmadım ama boğuyor.
Söylüyorum. İnsanlar gibi saçları dökülebilen hayvan hangisidir? A. Köpek, B. Maymun, C. Kartal.
Hmm. Köpekle kartal alakasız çünkü maymun, daha doğrusu orangutan insan soyundan gelmiş. Yok, tam tersi, insanlar orangutan soyundan gelmiş. Hatta D N A'larını eşlersek olabiliyor işte. Fen bilimleri dersi değil.
Bildiğin nereden?
YouTube burası, hadi devam.
Bak. Bakmadım acaba.
Hmm. Bakalım bakalım.
Suda yaşamadığı halde hangi hayvan suyun altında iki hafta dayanabilir? A. Kelebek, B. Karınca, C. Arı.
Kelebek olabilir mi ya?
<clears throat>
Ya bak. Oğlum oğlum. Geç.
Arkadaşlar bilemezsem çok fena intikam alacak bu arada. Bunu söyleyeyim.
Hangi hayvan zıplayamadığı için ip atlayamaz? A. Fil, B. İnek, C. Gergedan.
Hmm. Hepsi de ağır ya. Hepsi de atlayamaz da nasıl oluyor ya? Hem hayvanlar ip atlamaz ki.
Zor ver.
Hmm, B inek. Arkadaşlar e, bir sorun geldi orada. Neyse boş verin, YouTube'a devam edelim. E, tek, soruyu tekrar alabilir miyiz? Ya da alma, boş ver. B inek diyorum.
Tamam. Hadi.
Dur, yanlış mı?
Yanlış. Şimdi öyle bir intikam alacağım ki sen. Bunu hak etti. Hak ettim bunu.
Aa. Of.
Yani soru var mı? Daha geçmedik soru.
Hmm.
Var mı?
Var var.
Ha, tamam.
Şuna bakalım. Tamam. Son bir sorumuz kalmış.
Tamam.
Hangi hayvan bir canlıya ya da insana güvendiğinde göz kırpar? A. Tavşan, B. Kedi, C. Köpek. Bu arada şurada şey damlıyor, kağıtlar ıslanıyor.
Ee, şimdi köpek.
Tekrar
Tavşan olabilir mi ya?
ya bilmiyorum.
Aa! Oğlum nerede?
Arkadaşlar bunlar da bitti. Tamam.
Sen de feda uğruna bir tane kafanı sok hadi.
Sürpriz olarak mı?
Ha.
Ben niye bütün videoların sonunda bonus olarak sokuyorum?
Sana kaldı. Sana kaldı. Sana kaldı. O benim sorunum değil.
Bir dakika ama.
Yine nefes al. üç saniye duruyor.
Ben bu ilk attığımız videolarda boğuldum.
üç saniye.
Bu şekilde e, video paylaşmıştım. Orada bayağı tutabiliyordum nefesimi. Ne oldu şimdi anlamadım.
Şimdi üç, beş saniye tutacağım. Bonus olarak beş saniye tutacağım.
Tamam say ama tamam mı?
Tamam hadi bas.
üç, iki, bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Adam öldü ya.
O.
beş dedik, adam on beş yaptı. O artı on katı. Artı on katını arttı. Tamam, iyi değil mi? Şimdi al.
Tamam. Videomuz bu kadardı. Biz eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu kadardı.